Hocam vallahi biliyorum hocam. Vallahi geometri biliyorum hocam ya. Bir kağıdıma bir daha bakayım hocam. Bir şans daha verin hocam. Ya. Hocam elim kalkıyor, bir dur ya. Abi ben ta Karadeniz'den geldim bu okula gelebilmek için buralara ya. Çaylıklarımı bıraktım. Ama bir şu gördüğün muameleye bir bak.
Geometriyi babam bile bilmese onu da almam buradan içeri. Hadi arkadaşlar hadi.
Ya geometri biliyorum aslında. Hoca dedi ki doğada çok bulunur dedi. Böyle yaptı. Dedim ki bizim orada doğada bu şekilde bungalov çok dedim. Bungalov dedim. Yanlış dedi. Ondan sonra böyle biraz daha gözüne falan götürünce şey yaptı. İlluminati dedim. Ondan sonra beni kapı dışarı etti.
Adam kalkmış koskoca piramidi bungalov diyor. Ondan sonra gelmiş ben geometri biliyorum.
Aslında hata bende. Memlekette ne güzel okullar var. Konya'dakine git işte. Adamlar ne olursan ol yine gel diyorlar.
Biz öyle bir şey demiyoruz. Nerede çıkarıyorsunuz bunları ya?
Dediniz hocam dediniz.
Önce adam olun öyle gelin buraya.
İlim aşkıyla tutuşan biriyim aslında ama ne hikmetse hangi okula gitsem bir türlü beni almadılar. Bir gün tekkeye gittim. Tam tekkeden içeri girecekken derviş önümü kesti ve bana dedi ki oğlum dedi bu tekkeye yamuk odun bile giremez dedi. Üstüme alındım, usul usul geri gittim.
Yıllarca gezdikten sonra sadece Yunus'un sözleri aklımda kaldı.
İlim ilim bilmektir.
Görenler mutlu sansa
İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır.
göç çoktan başladı ruhumda. Kim farkında derdimin, zamanın dili lal. Kalbimde çöl sessizliği var. Efkarı çalınmış şehrim. Arka sokaklarında geçiyor ömrüm. Gözlerim kapalı yürüyorum içimde.